Saç tellerin ellerimde kaldı. Gel, geri al onları. Almazsan ben her özlediğimde içime çekerim kokusunu ve duyduğumda ağlamaya başlarım. Öyle ağlarım ki durduramaz kimse yaşlarımı. Nehir olur akıp gider. Geri dön, al o saçları. Almazsan ben gönül defterimde kapatacağım onları. Kimse kokusunu içine çekmesin diye. Çekmesinler ki içime bir kıskançlık sezdirmesin. Gel al onları. Al ki bende kalmasın. Bende kaldığı her an ben sen zanneder, peşine düşer, seni aramaya başlarım. Deli bir divane gibi. Ararsam ve bulamazsam tekrardan ağlamaya başlarım. Ve bu sefer herkes halime acır, arkamdan gülerler. Gülerlerseler ben sen diye herkese söylenirim. Söylendikçe biraz daha senden bahsederim. Öyle bahsederim ki sanki bomboş bir sayfaya seni yazmak gibi. Durmadan yazarım. Sen gel, dön geri ve al saç tellerini. Sen gel ve dön geri, al saç